yirmi bin yüz altmış dört Gönül telefonun kime açık? Elp Kalpten İman. Gönül telefonun kime açık? Gönül telefonun kime açık? Cebinde taşıdığın telefonun hangi yöne açık ise o hattın bağlanır ve konuşursun. Telefonun kapalı ise sana kimse ulaşamaz ve sana ihtiyacı olan kimse senden yardım göremez. Ayrıca telefonu aküsü de önemli. Telefonun aküsü bitikse şarjını dolduramazsan işin daha da zor. Çünkü sen zor duruma düşersen yardım görebileceğin merciye ulaşamaz, çaresiz kalırsın. Gönül telefonun ise daha çok önemli, çünkü hem dünya ihtiyacını hem ahiret ihtiyacını ilgilendiriyor. Akıl santralını doğru çalıştırırsan, gönül telefon hattını Hazreti Allah'a bağlarsan selamettesin demektir. Fakat akıl santralın dünyaya, gönül telefonun nefsinin isteklerine bağlı ise, Hazreti Allah ile hattın kapalı demektir. Bu hal ile sıkıntıda kaldığın zaman Hazreti Allah'ın yardımı sana ulaşamaz. Ne kadar yalvarsan da cevap alamazsın. Gönül telefonun şarjı bitikse zaten sen bitmişsin demektir. Vakit geçirmeden gönül telefonunun şarjını doldur. Nerede? İrfan meclislerinde. Hazreti Allah'ın anıldığı, sevildiği, zikredildiği meclislerde kalpler nurlanır, kişinin imanı artar. Hazreti Allah ile gönül hattı kurulur. Riyasız yapılan her ibadette Hazreti Allah ile irtibat kurulur, yapılan duanın karşılığı verilir. Sen kalbini ona samimi içten ve gönülden bağlı ol, kalp telefonun açıktır. Hazreti Allah ile randevu vakti olan namaz vakitlerini de kaçırma ki hattın hep açık kalsın. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.